Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. وَأَنْفِقُوا فِي سَبِيلِ اللّٰهِ وَلَا تُلْقُوا بِأَيْدِيكُمْ إِلَى التَّهْلُكَةِ وَأَحْسِنُوا اِنَّ اللّٰهَ يُحِبُّ الْمُحْسِنِينَ. Sadakallahul azim. Çok aziz ve pek muhterem kardeşlerim, Cumamız mübarek olsun. Okuduğum ayeti kerimede Yüce Allah şöyle buyuruyor. Allah yolunda infak edin. Kendi ellerinizle de kendinizi tehlikeye atmayın. İyilik yapın. Şüphesiz Allah iyilik yapanları sever. Değerli müminler, ayette geçen infak kavramının anlamı çok geniştir. Allah için yapılan tüm maddi ve manevi harcamalar infak kavramı içinde değerlendirilir. Buna göre zekat, fitre, sadaka da infakın çeşitlerindendir. Arınma ve artma anlamlarına gelen zekat, Kur'an'da hep namazla birlikte zikredilmiştir. Nasıl namazla ruhumuzu ve bedenimizi arındırıyorsak, zekatla da kazancımızı, malımızı, mülkümüzü arındırmış ve kirlerden temizlemiş oluyoruz. Kazancımızın helal yoldan olması asıl olmakla birlikte bazen farkında olmadan kazancımıza başkalarının hakları da karışıyor olabilir. İşte zekatla kazancımıza bulaşan bu lekeyi temizlemiş ve hakkımız olmayan bir kazançtan kendimizi kurtarmış oluyoruz. Diğer yandan zekatın maddi ve manevi anlamda artma ve artırma özelliği de vardır. Görünürde zekat malımızı azaltıyor gibi olsa da fakirlere yapılan yardımlarla onların da harcama yapmasını sağlıyor. Böylece ticaret hayatının canlanmasına ve herkesin kazanmasına vesile oluyoruz. Bu yönüyle zekat zenginin cömertliğini, fakirin sevincini artırır. Zekat fakirle zengin arasındaki muhabbeti de artırır. Zekat vereni, alanı ve tüm kesimleri sevindirerek toplumdaki huzur ve güveni artırır.
Değerli kardeşlerim, zekat, fitre ve sadaka gibi yardımlar zenginden fakire bir lütuf değil, zenginin fakire olan borcudur. Bu husus Kur'an-ı Kerim'de şöyle vurgulanmaktadır. Zenginlerin mallarında isteyebilen ve isteyemeyen muhtaçların belli oranda bir hakkı vardır. Bu sebeple zekat ve fitreyi üzerimizdeki bir borç, fakirleri de alacaklı gibi görmek durumundayız. Ayrıca yardıma muhtaç olanlardan değil de yardım edenlerden olduğumuz için Allah'a şükretmeliyiz. Kardeşlerim, infak ve sadakanın bir ahlakı vardır. Yardımlarımızı bu ahlaka uygun bir şekilde yapmalıyız. Dinimiz insan onuruna ve şerefine her şeyden daha fazla önem vermektedir. İnsanları küçük düşürerek kibirli bir tavırla yapılan yardımların hepsi boşa gidecektir. Bu tür yardımlar kişiye sevap kazandırmak şöyle dursun, onu günaha bile sokabilir. Nitekim Yüce Rabbimiz bu hususta şöyle buyurmaktadır. Ey iman edenler! Allah'a ve ahiret gününe inanmayanların insanlara gösteriş için yaptıkları yardımlar gibi siz de başa kakmak ve incitmek suretiyle sadakalarınızı boşa çıkarmayın. Kardeşlerim, zekatın ve fitrenin kimlere ve ne kadar vermesi gerektiğini de iyi araştırıp öğrenmeliyiz. Gerçek ihtiyaç sahiplerini ve doğru kişileri bulmaya çalışalım. Hesaplarken en üst seviyeden hesaplamaya ve fazlasıyla vermeye özen gösterelim. Şeytan bizi fakirlikle korkutmasın, ellerimizi ve gönüllerimizi cimriliğe alıştırmasın. Allah yolunda yapılan harcamaların toprağa bırakılan bir buğday tanesi gibi bereketlenerek ve çoğalarak kendimize döndüğünü unutmayalım. Sadaka ve zekat başkalarına yapılan bir yardım gibi gözükse de aslında kendimize yaptığımız bir iyiliktir. Dünyadaki nice fayda ve güzelliklerin yanında infakın ahiretteki karşılığı ise elbette çok daha büyük ve hayırlıdır. Nitekim Yüce Allah Kerim kitabında şöyle buyurmaktadır. Hayır olarak harcadıklarınız kendi iyiliğiniz içindir. Ne infak ederseniz onu ancak Allah'ın rızasını kazanmak için yapın. Zira hayır olarak verdiğiniz ne varsa karşılığı size tam olarak verilir ve asla haksızlığa uğratılmazsınız. Değerli kardeşlerim, kırk yıldır Almanya'da Müslüman toplumumuzun hizmetinde olan Diyanet İşleri Türk İslam Birliği bu Ramazan'da da iyilik eliniz olmaya taliptir. Gönül huzuruyla bağışlayacağınız fitre ve zekatlarınızla ihtiyaç sahibi kardeşlerinize yardım edebilir, geleceğimizin mirasçısı öğrencilerimizin eğitim hayatına katkı verebilirsiniz. Bu vesileyle sizleri fitre ve zekatlarınızı bağışlayarak tüm dünyada iyiliği egemen kılma ve geleceğimize sahip çıkma çabalarımıza destek olmaya davet ediyoruz. Dünya ve ahiretimizin huzuru için emredilen zekat, fitre ve sadaka gibi mali ibadetlerimizi yerine getirerek nefsimizi arındırmayı ve insanların huzur ve mutluluğuna vesile olmayı Rabbim cümlemize nasip eylesin inşallah.